Bخير valla çavanı başın. İra vara. Vector Blaze'in <laughs> bir anda tam Roblox diyordum. Neyse arkadaşlar, ben çok hiç uzatmayacağım. Size siz ne yapacaksınız biliyorum. Abone ol, like at, bu kadar. Başka bir şey yok. Hadi biz de hiç uzatmadan videoya geçelim. Çık. Bakın oyun başlıyor. Oo. Biz bu elemanız. Oyun hikayesini hala anlamamış, anlamış değilim. Hop böyle zıplıyormuşuz ama. Arkadaşlar şey ekrana dokunarak yapıyoruz hop. Hoppa. Kanguru mübarek. Vallahi arkadaşlar yani şey kötü ne kadar hata yaptım bilmiyorum da. Ben de pek bir hata yapmadım. Hileli indirdim oyunu. Oyun şu an hileli. Hileli versiyonunda. Ama video tutarsa söz veriyorum direkt hilesiz de çekeceğim. Arkadaşlar bir de oyun eski bir oyun yani. Yeni değil. Bayağı iki bin on iki oyunlarından sanırım. Hatta oyunu büyük ihtimal bilmeyen çok ah takıldık. Koş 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 koş. Yok. Whee! Bu ne? He tamam. Hiç daha oyunu bir, bir kere bitirdim. En son ne zaman bitirdim hiç hatırlamıyorum o oyun. Arkadaşlar oyunun mekaniği, hikayesi falan günümüz, yani hikayesi daha tam anlamadım. Hani videolarında falan şu oyun açılışında hani bir resim var. Yani şey bir video var. Oradan anladığım kadarıyla dün böyle bir şey bir Half-Life kafasında yani. Half-Life'da şey vardı ya, kombaylar bir yeri ele geçiriyordu. <clears throat> Dur sesim. Kombaylar bir yeri ele geçiriyordu. Oradan şey yapmaya çalışıyorduk. Onları, onların şeyini bitirmeye çalışıyorduk. Buradan öyle ama biz bu sefer kaçıyoruz. Geç Half-Life'lar aynı kafaydı. Yani yine aynı. Ha, buradakiler Combine'dan daha çok bir şirket ve bizlere kendi ajanlarından göndermiş arkadaşlar. Kusura bakmayın hastayım. Biraz sesim garip gelir. Hop. Aa, o, aa, kaçırdık lan. Hareketi kaçırdık. Koş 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 koş. Maşallah ne uzun koridor. Ya hak. Hoppa. Ve bir de onları yaparak daha çok şey alıyoruz. Ek puan alıyoruz. Onu da haberiniz olsun yani. Bir de bir hava olsun diye yapıyorum yani. Hop böyle kayarak havamızı atalım. Şu arkadaş şu altta. Sol altta gördüğünüz, bekle o maça gireyim. Şimdi göreceksiniz. Sol altta bir şey var. Şimdi size onun ne işe yaradığını göstereyim. Çok komik bir şey. Şimdi görürsünüz. Bakın. Peşimizde adam var ya bak. Kendimi buraya takatacağım. Adam bana birazcık kakmasın. Baba bak. Wee. <laughs> Aynen. Ee, o Hunter'lar, yani oyunda Hunter diye geçiyor. O avcıları düşürmemize yarıyor. Hadi gel güle. <laughs> Yalnız çok şey oluyor. Hunter'lar uçuyor gidiyor.
Hareketimizi yapalım. Yani arkadaşlar oyunun mekanikleri yani şey animasyonları falan günümüzdeki bir sürü oyundan çok daha iyi. Zaten ben parkur oyunlarının hastasıyım. Yani parkur oyunları benim için farklı. O yüzden bu oyunda daha çok seviyorum. Bu oyun zaten oynadığım ilk oyunlardan sanırım. İlk mobil oyunlardan. Aa, anam ano. Hırbo. Ne, kim, kimin üzerinden geçiyorsun lan? Buradan atlayalım. Hop. Hoppa hoppa. Vahşa. Nasıl atlıyor? Köpek sen. Hop taklamızı atak. Hoppa. Huyuu. Oyunun sesini biraz kısayım, sonra telif yemeyelim bakın. Bir saniye. Müzik kapat. Heh tamam. Sonra telif yemeyelim. Yani bir, bir iki videoma atmışlardı. Telif şeyi vardı. Hmm, tamam. Yani hileli indirdiğim için arkadaşlar indirim indirim size linkini de koyarım. Yani şey olursa eğer açıklamalar kısmına ya da yoruma koyarım, oradan bakabilirsiniz. Gerçi bir şey fark ettim, ben kaç video açıklama kısmına koyacağım diyorum, unutuyorum <laughs> ya da üşeniyorum. Hoppa, kanguru mübarek kanguru. Hoppalay. Hadi Allah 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 Allah. Ya hak. Şu aa, altınlar diye sıra veriyor arkadaşlar, onu öğrendik. Aha buga girdi. Ne? He, tamam. İlk ölümümüzü <laughs> yapmış, yapmış olduk. Şöyle atlayalım hemen yavaş yavaş. Hopa takla gibi babacığım. Hoppa. Mübarek. Kanka mübarek, yemin ederim. Uçuyor adam, uçuyor. Allah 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 Allah. Uy. Hoppalay. Hoppa. Hoppa. Aa yapamadık. Takla taklamızı atamadık. Canım takla. Hop kafayla alıyoruz kafamız. Kafa artık neyin kafasıysa alıyor. Uçuyor mübarek uçuyor. yirmi yirmi. Ama bir şey diyeyim, cidden yani o yükseklikten atlasaydınız ne hissederdiniz? Yani Vector gibi o kadar yükseklikten atlasaydınız ne hissederdiniz cidden? Yani ben herhalde yani o kadar yükseklikten atlamaya <laughs> yani atlayamazdım onu diyeyim cidden. Korkudan atlayamazdım o yükseklikten, yani atlayamazdım ya, cidden atlayamazdım.
Dur bir dakika. Ya arkadaşlar keşke oyunun online versiyonu olsaydı ya. Takla attım. Ay ay ay. Bir saniye arkadaşlar. Hı. Tamam, nerede kaldık? Uy. Koş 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 koş. Uy. Uy. Oba. Backflip. Kanguru mübarek. Valla kanguru ile insan birleşimi herhalde. Yapamadık ya. Hoppa kanguru. Oy. Evet. <laughs> Adam gelmiş dibime kadar. Hopaley. Hoppa. Arkadaşlar yani bu Vector bir çeşit parkur oyunu ve benim parkur oyunlarına sevdam bir farklı yani. Mobilde daha fazla daha güzel parkur oyunları olsaydı emin olun çoktan bitirmiştim, emin olun. Vector'un şu an ikinci bitirişim. Yani bu video inşallah tutarsa seride devam edeceğim. Bayağı bir çekerim. Tutmasa da çekeceğim gerçi. Vector güzel oyun. Çekilir serisi. <laughs> Yani. Hoppa. Uy. Tamam. Şuradan atlayalım. Hoppa. <laughs> Kafayla aldık. Kay kay kay. Harekete gel. Hoppa. Bajam. <laughs> Adı tuhafmış. Arkadaşlar bir de oyuna çok güzel bir mod var. Eğer oyunu bitirirsem bir de o modda bitireceğim. Biz bu sefer bu avcı karakter olarak oynuyoruz. Şu bizi kovalayan eleman var ya, onunla oynuyoruz. Vector'u yakalamaya çalışıyoruz. üç yıldız aldık. Oyunun bir modu da öyle. Ya hileli de direkt orası açık da hilesiz de orası kapalı. Yani en az elli kere oy, oyun oyunda yıldız almanız gerekiyor sanırım. Ya da elli kere oyun oynama, o oyunu oyunda bir bölüm geçmeniz lazım. Öyle sanırım. Yalnız elim ısındı yavaş yavaş. Yapıştım lan. Hoppa. Ha ha. Ha şaka ha. Uy uçtum, harbi uçuyor ya. Arkadaşlar bu arada karakter tasarımına biraz daha yakından bakarsanız nasıl desem, ee, şöyle şey görebilirsiniz. Mesela kafası tam insan kafası gibi değil. Ya da şekilleri biraz daha farklı. Ama animasyonlar, o hareketler falan hepsi onu kapatıyor. Çok iyi oluyor. Öyle şey. O görüntü çok güzel oluyor. Mesela karakterler renkli olsaydı herhalde oyun şey olurdu. Nedir adı? Karakterler bir kötü görünürdü. Oy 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 oy. Ah, adamı uçacaktım. <laughs> Şimdi uçurdum.
Nasıl takla attım baba? Nasıl? Hayırdır baba, kimi kovalıyor? Beni kovalıyor bak. <clears throat> Arkadaşlar boğazda bir sıkıntı var, sesim biraz garip çıkıyor. Çok kusura bakmayın. Normaldir, insan hasta olur. Şuraya da geçsek hoppa. Yalnız uzak mesafeden atlıyor ha bu Vector'da. Ne bileyim adam otomatik tüfek gibi. Ne alaka bilmem da. Yani adam yorulmuyor eleman. Huhu. Üçüsünü beraber yaptım. Döktürüyorum baba. Şey okunuyor. İstiklal Marşı <laughs> arka planda. Doğrudan da okul, okulumuzun yanında okul var ondan dolayı. Tamam. Güzel gidiyoruz ya. Yani bence güzel. Bu da arkadaşlar oynamamı istediğiniz mobil oyun varsa yorumlar kısmına yazın. Bakarım, oynamaya çalışırım. Yani pek benim için pek fark etmiyor. Benim için fark eden sizin hangi oyunu oynamamı istediniz. Neyse tamam, geçelim buradan. Oba. Taklanın kralı ya, yanlış yaptık, yanlış yaptık. Neden orayı durdum orayı hatırladım arkadaşlar. Orada şey vardı. Alttan gitmemiz gerekiyor. Üstten gidersek yakalanıyorduk. Yani şey o ee, nereden nasıl desem. Bir şeyden dolayı da ya. Şöyle kayarak iniyoruz ha. Alttan gitmemiz gerekiyor. Üstten gidersek işimiz patates. Oh, kafayı vurdum. Yallah habibi. Şuradan çıkalım. Huu. Adam bana yaklaşmaya korkuyor. Arkadaşlar eğer e, şey olursa iki, Vector ikiyi seviyorsanız iki ile çekerim. iki yani hem ikisi e, bu oyunu bitirsem, avcı modlara bitirsem büyük ihtimal iki ile çekerim de ikiyi çok sevemedim ya. Yani bir kadar değil bence. Bazı istisnalar olmadıkça genellikle oyunların veya filmlerin ikincileri o kadar şey olmuyor ya. Yani bunu bunu Örümcek Adam serisi için demiyorum çünkü onun ikisi aşırıydı. Yani istisnalar var bazılarında, genellikle oyunların ve şeylerin, bazı oyunların, bazı filmlerin ikinci bir serisi çok güzel olmuyor. Birinci serisi mükemmel olur, ikinci serisi güzel olmaz. Genellikle öyle oluyor. Güzel gidiyoruz ya. Sanki bugün burayı bitireceğiz. Oba, obaley, oy, oy. Berbat bir, gerçekten iğrenç bir hayat.
Oba. Hmm, hoppa. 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 Kanguru mübarek. Ha. <laughs> Dur dur şu o sesini de kapatacağım, rahatsız oldum çünkü. Bu sefer hiç ses gelmiyor ya. O sesi olmasa güzel olurdu. En iyisi müziği açalım. Oo, müzik direkt oyunu gaza getirdi. Ha, ha uşak ha. Ne? Ne? Herhalde arkadaşlar bugün en fazla öldüğüm yer burası. Şimdi durursam var ya kendime tüküreceğim bak. Yani elimin ayağa tükürürüm ya, valla tükürürüm. Ee, bunu kullanmam gerekecek, kusura bakmayın. Hileli olduğu için birazcık şey çık çıkıyor da. Yani o yüzden bazı yerlerde gerçekten bu işe yarıyor. Gerçekten cidden çok fazla şey yarıyor. Ama buraya nasıl geldik? Ha, tamam bu sefer takılmadık. Hoppa hoppa. Nasıl atladım Vector abi? Taklanın kralı burada teyze. Hop şuradan kayarak girelim içeri. Ha girelim. Lan ne oldu? Aha. Aha sağ ol baba. Sağ ol abla. Abla abi. Sağ ol kardeş. Tuhaf, ilk defa önümden kapandı. Acaba o adam kimdi? Neyse ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Sanki o adam bir yerden hatırlıyorum da neyse. Sağ ol kardeş. He. Şimdi onunla beraber kaçıyorlar. Herhalde o da bizim gibilerden biri. Bizim gibi herhalde bu, o şeyden kaçanlardan biri büyük ihtimal. Tamam. Oh, e orayı hatırladım. Orası benim en çok zorlandığım yerde biriydi bu oyunda. İkide bir ölürdüm o anahtarı. Yani refleks komik, cidden refleks. Arkadaşlar bu elemanla beraber gidince şeye yetişebiliyorsunuz. Ne adı? Yani yerleri görebiliyorsunuz.
What? What do you do? Nasıl lan? Arkadaşlar valla bu sefer belki bilerek ölmedim, oyunun bug'ı. Hep bug bug. Benim bir suçum yok, hep oyun. Yani oyun eski yani, oyunun eskiliğinden veriyor. Ama yeni çıkmış bir oyun olsaydı büyük ihtimal bir iki güncellemeler düzelirdi. Tamam. Yine bak orada ne yaplarım ha. Yapamam. Oyun kasıyorlar. İşte fahş. Vector abicim orada durma durma. Artık adamın adı Vector mu onu da bilmiyorum da ben Vector diyorum. Adamın gerçek adını bilmiyorum. Heh, bu sefer orada ölmedim. Nereye gittin lan? Ho. Zıplayamadı, zıplayamadı, zıplayamadı. <laughs> Hadi Vector yaparsan Vector. Vector ya hak zıpla. Zıpla. Yalla habibi. <laughs> Oraya gitti. Hoppa. Hoppa. Tamam. Hop. Uy. Tamam. Maymun hareketimizi yaptık. Oh! Kafayı yardı. Vector abicim biraz dikkat et, dikkat. Yani abicim dedim cidden benim büyüküm <laughs> bir yaşı büyük herhalde. Baksana boyuta. Eee, sanki küçük bir hata yaptık gibi gibi geldi de. <laughs> Ay, yemin ederim sinirden gülüyorum. Cidden sinirden gülüyorum. Hadi son deneyişim. Böyle buraya bitireyim, videoyu keseyim artık. Keseyim diyorum. Kapatayım. Allah'ım ya. Hoppa. Hoppa. Monkey Vault. Vault ne demek bilmiyorum, o yüzden maymun hareket ediyor. <gasps> Hadi bak son. Cidden son. Hoppa. En basit yerlerde nasıl ölmeyi başarıyorum ya. Gerçi orası çok basit değil. Açı ayarlama gerekiyor. Ayarlamadan kafayı yer.
Hani orada öyle olmasa ne olacaktı? Arkadaşlar ezan okunuyor, videoyu durduracağım. Bir. Arkadaşlar ezan bitti, devam edebiliriz. <laughs> Bu adam nasıl kalmış? Tamam ha. Bu son bölüm sanırım, aynen. Ee, oyunda üç tane yer var arkadaşlar. üç tane bölge var. üç, her üç bölümde de benim bildiğim on bir tane bölüm var. İlk bölgenin o ilk on bir bölümünü sanırım bitirdik. Hileli olduğu için biraz çabuk bitti. Hı, bu sefer oraya atladık. Ha. O noktadan her ne oluyor bilmiyorum da birazcık kasıyor. Hadi gel. Yalnız arkadaşlar bu vektörün atladığı yükseklik ne? Hani nasıl desem? Hani akıl, akıl alacak yani akıl olan bir insan o yükseklikten atlamaz yani, açık nasıl söyleyeyim. Hiç o insan da oyun yani. Bak yine zıplayamadım. Sinir. Bir dakika. Hadi şimdi devam edelim. Bir nefes aldım verdim, kendime geldim. Hadi Vektör baba yaparsın, Vektör baba. Arkadaşlar bir de güzel komik bir şey söyleyeyim size. Önümüzdeki şu adam var ya, şu eleman. Onu öldürebiliyorsun. Hikayenin akışı nasıl değişiyor hiç bilmiyorum ama benim anladığım onu öldürebiliyorduk. Hatta e, Hunter şey, şey Hunter diyorum. Oy kafayı yardım. Buraya geçtikten sonra bir kere de onu öldürmek için <laughs> yine gireceğim. Sonra çıkacağım. Hı. Az kalsın bizi öldürüyor zaman. He. Ama şu hareket yapma. Hoppa. Yarmağa gittik. Bizim adam çoktan önce gitmiş. Ha. Şurada kayarak gidiyoruz arkadaşlar. Hı. Sonunda en sonunda en sonunda. Hoppa. Hadi. Hadi Vektör hadi. Ha, şu an ben kontrol etmiyorum arkadaşlar. Düz oyunu kontrol ediyorum. Evet doğru tamam. Ne diyor lan? Ne diyor lan? Oo, wow, gemiye bak.
Ne oldu? He arkadaşlar oyunun ilk bölümü gitti. Be, bitti. Ama izlediğiniz için teşekkürler. Bu tür videoların devamı için kanala abone olup like atın, ikinci söyleyişi. <laughs> Zaten anlamışsınız ilk söyleyişimde. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.